Eril ve dişil enerji şöyle üzerinden geçelim. Bizim için önemli eril ve dişil enerjimiz. Eril enerji varlığınızın bir parçası olarak bilinir ve harekete geçmekten sorumluluk hisseder eril enerji. Aynı zamanda bağımsız ve analitiktir. Yani aslında sol beyni temsil ediyor. Bu enerji herkeste bulunur. Ancak bazılarında daha baskındır ve dengeleyeceğiz. Dişil enerji insanlarla anlamlı ve tatmin edici şekilde bağlantı kurmak için gereken tüm besleyici niteliklere sahiptir. Yaratıcılığınızı kucaklamak, dans etmek ve yaşam akarken de içsel sürecinize uyum sağlamak hepsi kadınsı tarafımızdır bizim. Dişil enerji bir nehir gibidir. Bazen sakin, sabırlı, bazen güçlü ve aktiftir. Eril erkeği ve dişil de kadını temsil ettiğine göre kadında da erkekte de eril ve dişil enerji aslında vardır. Yani her kadının, her erkeğin içinde dişil ve eril enerji yanı vardır. Hepimiz bu enerjiyi içgüdüsel olarak içimizde taşırız. Eril enerji zihinsel gücü, savaşçılığı, konuşmayı temsil eder. Eril enerji e, nüfus edicidir. Enerji sıcaktır ve çabuk alev alır eril enerji. Dişil enerji ise alıcıdır, yumuşaktır, enerjisi soğuktur. Isınmaya yavaş yavaş başlar, ısınma süreci uzun sürer. Yani sabırlıdır. Eril ve dişil enerji aslında dengeyi simgeler. Yin yang olarak. Gece olmadan gündüz, iyi olmadan kötü, savaş olmadan barış olmayacağını söyler. Önemli olan burada e, karşıtlardan gelen uyumu hayata katmak. Zaman zaman duygusallaşıp içimize dönebiliriz. Bir gün daha sakin, ertesi gün daha dinç, daha hayata mantıklı bakan insanlar olabiliriz. Diğer bir gün daha sinirli, daha tahammülsüz insanlar olabiliriz. Tamamen içimizdeki yin yang yani eril ve dişil enerjinin bir sonucudur bu. Hayatın her noktasında olduğu gibi dengede olmak, içimizdeki enerjileri dengede tutmayı gerektiriyor. Çünkü birine biraz daha fazla kaymak bütün hayatımızı etkileyecek sonuçlar söz konusu oluyor. Nasıl mı? Dişil enerji alır kabul eder, erkek enerji verir akıtır. İşte tam da bu noktada kadın erkek ilişkisindeki en büyük bozulmalar başlar. Kadınların almayı kabul ettiği, ben yaparım dediği noktada erkeğin genetik alışkanlıkları bozulmaya başlar. Yani her şeyi kadın üzerine itmeye başlar. Her şeyi kadın yapsın diye. Ya da tam tersini düşünelim. Erkeğin sürekli almayı beklediği bir konumda kadının içindeki denge bozulmaya başlamış demektir. Sonuç olarak hayatımızdaki bütün ilişkilerin dengede olması için eril ve dişil enerjimizin dengede olması gerekiyor. Unutmayalım ki kendimizi tanıma süreci uzun bir yoldur. Ki yanımızdaki eşimizi, partnerimizi tanıyacağız. otuz yıl bile geçse de insanlar birbirini tanıyamadığı zamanlar söz konusu oluyor. Eril dişil enerjimizin dengede tutmak bunun yollarından biridir aslında. Kısaca eril enerjinin en büyük özelliği bizi harekete geçiren tarafımız olmasıdır. Kadın ya da erkek olsun, hareket eden enerjiniz sizin eril yanınızdır. İsteklerinizi tıpkı bir mıknatıs gibi kendinize çekebilirsiniz. Onun için her şeyi mıknatıs gibi çekmek için dişil enerjimizin yüksek olması gerekiyor biz kadınların. Yaratım e, sürecine girer, ilham alırsınız o uyumda. Ekip çalışmaları yapabilirsiniz. Huzurlu toplumlar yaratabilirsiniz. Ahenkle yani negatif şeyleri pozitife ahenkle çevirebilirsiniz, dönüştürebilirsiniz. Çevrenizdekiler sizi dinler, anlattıklarınızı dinler. Sizden feyiz almaya çalışır. Halden anlarlar, paylaşır ve onlara, e, çevrenizdeki insanlara aynı anlayışla yaklaşabilirsiniz. Tahammül de biraz evvel e, yaptığımızın denge ile alakası var burada. Yani anlayışlı yaklaşmak, tahammülün dengede olmasıyla alakalı. Büyük bir resim vardır aslında sizin arkanızda. Onu içinizde, arkanızda, önünüzde, sağınızda, solunuzda bunu görebilmeniz gerekiyor. Eril enerji dengede olduğu zaman yaşamın herhangi bir alanında gerçekleştirmek istediğiniz bir proje, kariyer, eğitim, aile, özel ilişkiler kolaylıkla ve zihinsel bir netlikle bu işleme başlayabilirsiniz. Yani hedefinizi koyabilirsiniz. O hedefe odaklanır, o yolda yürürsünüz. Başaracağınızı bilirsiniz. Önünüze çıkan engellerde duygusallaşmak yerine çözüm odaklı olursunuz. Alanınızı genişletmek için de eril ve dişil enerjinizin aslında dengede olması burada güzel bir yöntemdir.